Rabia Hanım için oldukça yüksek oldu.
Kar lastiği yeni taktırmıştım. iki bin lira civarı dört lastik. iki bin lira. Evet.
Bağcılar'daki bu pazar alanında lastikleri çalınan arabaların sayısı gittikçe artıyor.
Nesrin Hanım, aç kaldınız, bir şeyler yemez misiniz?
Yok kızım yok. Ben yedim yiyeceğimi. Mideme de oturdu bir güzel. O Eylül olacak terbiyesiz suratıma çaktı ya tokadı. Doydum elhamdülillah.
Toksun yani.
Yeme o zaman.
Aa, bu niye delirdi ki böyle?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Seni merak ettim.
Gel.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Doktor bey hoş geldin de boşuna geldin. Bence kaç kurtar kendini. Bunlar misafir falan sevmiyor.
Anne.
E ne var? Beni dövmekten beter ettiler diyeceğim ama onu da yaptılar.
Nesrin Hanım, biraz ayıp olmuyor mu ama?
Yalan mı? Bunun ablası çat diye suratıma geçirmedi mi tokadı? Beş parmağın izi duruyor hala be.
Gelsene sen bir benimle.
Aa nereye geleceğim?
Gel dedim mutfağa. Pardon.
Esma ne oluyor? Kim kimi dövmüş?
Gir.
Sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın sen ya? Bir kere sus diyorum sana sabahtan beri değil mi? Biz bugün babamızı toprağa verdik. Farkında mısın sen? Niye hiç yorulmuyorsun ya? Niye hiç durmuyorsun? Niye kötülük yapıyorsun? Her şeyi berbat ediyorsun.
Annenle konuşuyorsun edepsiz. Hem ben ne yanlış yapmışım ki?
Soruyor musun sen bana bunu? Utanıyorum ben senden. Ne zaman senin içinde olduğun bir durumun içine düşsek yerin dibine geçiyorum.
Ne o kız? O beyin doktoru seni almaz diye mi korkuyorsun yoksa? Korkma korkma. O gudubet suratlı ablanı bile bir alan olduktan sonra seni hayli hayli alırlar.
Allah'ım delireceğim ben, vallahi delireceğim. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Sen o saftoriyi kaçırmazsın diyorum. Ne diyeceğim? Ama yine de gözlerini dört aç. Belli mi olur neme lazım?
Şaka mısın sen ya?
İpek. Hastaneden aradılar beni. Gitmem gerekiyor.
Tamam.
Gel. Konuşuruz sonra.